Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye buyurdular ki: Ya Ali, şu beş şeyi yapmadan yatma. Kur'an-ı Kerim'in hepsini okumadan, 4000 dirhem sadaka vermeden, Kabe'yi ziyaret etmeden, cennette yerini hazırlamadan, küs olduğun biriyle barışmadan. Hazreti Ali, Ya Resulallah, bu nasıl olur diye sorunca buyurdular ki: 3 İhlas okumak Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek gibidir. 4 Fatiha okumak 4000 dirhem sadaka vermeye eşittir. 10 defa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir demen de Kabe'yi ziyarete eşittir. 10 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demen cennette yerini hazırlamana vesiledir. 10 defa Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh demen dargın olduğun insanlarla barışmış derecesinde mükafata vesile.